Miskin Panda'dan herkese selamlar. Ben Miskin Panda'dan Egemen. Bugün yanımda Mert var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün serveri tanıtıyoruz. Yeni bir server kurduk Hamachi ile. Serverde sıfır lag var.
Evet.
Serverin kapanma ihtimali yok.
Sadece geceleri kapanıyor.
Aynen.
O da şey olmadığında şu hilenin açık olduğuna bakmayın.
Geceler.
Kapalı hileler. Yani açarsanız direkt banlanırsınız. Şimdi serverin Hamachi olduğunu deyip geçmeyin. Şöyle serverda home var. Home 10 kere home silme özelliğiniz var. Destroy var. Destroy yani bilmeyenler için şey söyleyeyim. Neyi? Remove. TP var. Slash TPA şeklinde.
Aynen.
Daha sonra ne var? X var.
Serverde bayağı odun geliyor odun bulduğunuzda. Yer.
133 tane geliyor ama onu azaltacağız.
Aynen, o serveri yeni açtık diye biraz.
O yeni açtık diye çabuk gelişin diye 40-50 tane falan gelecek. Server böyle arkadaşlar. Server
Server anti hack korumalıdır. Hile açan anında banlanır.
yani ban kaldırma hilesi de işe yaramıyor.
Yani o şekilde yok ben hileyi açarım ban yerim, ondan sonra ban kaldırma hilesini kullanırım. Cart curt demeyin yani.
Yok öyle.
Açtığınız zaman banlanırsınız.
Videodayım da 11 FPS'te oynuyorum.
11 FPS mi?
Aynen.
<laughs>
Sen kaç FPS'in?
Benim FPS 19.
Ha. Arkadaşlar server böyle TP sistemini gösterelim. TP at. Şöyle atıyorsun.
Slash TPA yazıyorsunuz.
Böyle nick yazıyorsunuz sonra.
TPA boşluk. Ben adını yazıyorum arkadaşın.
Benim ismim Admin Log. Rastlarsanız.
Yolladık. Kabul etmek için slash TP accept.
Evet, yukarıda yazıyor. Slash.
Saniyesinde yanınıza TP'leniliyor yani.
Bakın. Hop TP'lendi. Tabi şu anda dibimde oldu.
Aynen.
Saniyede. Home var. Arkadaşlar home'u gösterelim mi?
Home da aynı zaten. Evin içine giriyoruz ya. Göstermeye gerek yok.
Yani evin içinde çok göstermeye gerek yok. Ben bir sabah yapayım. Sıkma sıkma, çok ses geliyor, sıkma. Mert'i tanımıyorsanız söyleyeyim. Kuzen. Hani her videoda söylüyorum ya. Evet, şimdi arkadaşlar server böyle remove sistemini gösterelim. Şöyle yanında koyabileceğim bir şey yok. Remove şöyle slash destroy yazıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi destroy has been enabled diyor. Mesela geliyorsunuz. Buradan sıkayım mı?
Yok, evi kırmaya gerek yok. Ondan sonra tekrardan duvar yapana kadar.
Oğlum yeniden duvar geliyor zaten.
İyi kır o zaman. Sen bana gelmiyor ben kırdım. Sen kıracaksan kır.
Bakın kırdım. Duvarınız geliyor daha doğrusu ne kadar. Yani şöyle evi göstermeden falan, içini falan değil mi?
Aynen aynen, kapat.
Şu şekil şöyle. Şöyle hemen koy. Tamam. Sonra yeniden bunu destroy yazarak kapatabilirsiniz.
Aynen.
Abi serverda ismim gördüğün gibi admin. Serverda bir şey daha var. Yaz alttan bir şey.
VIP özelliği var. Adas das das.
Evet, VIP admin yazıyor gördüğünüz gibi. İsmi Coco. Admin ol diyorum da olmuyor. Admin değil yani o. Ben adminim ama admin yardımcısı. Aynı evde kalıyoruz. Grup var. Zaten ben bu videoyu yükleyene kadar grup olur. Daha sonra ne var? Friend var.
Şu anda serveri yeni açtık. Bir gün oldu. Serverde 2-3 kişi oynuyor şu anda.
Evet. Hatta şöyle göstereyim ben. Dur, o adamın evini ben bir göstereyim mi?
Online değiller. <laughs> Adamın evini soydular ama. Yani server server heyecanlı.
Soymadılar. Soymadılar. Gösteriyorum, ben gidiyorum. Evet, geldim. Adamın evi burada. Hani belki soyarsınız. O birden 18 FPS oldu. Allah. Gördüğünüz gibi adamın evi bu. <coughs> Serverde kolay geliştiği için böyle bir ev yapılabiliyor. Şimdi şöyle yanına gidelim bunun. Evet. Burada foundation var. Bizim evi soymaya kalktılar. Soyamadılar tabi. Yiyorsa evinizi soyabilir miyiz dediler. Yiyorsa soyun dedim. Soyamadılar. Onlar da zaten server'ı bıraktı. Telefonum mu çalıyor?
Aynen aynen.
Git içeride konuş. Gitti herhalde. Evet, gitti. Server bu arkadaşlar. Hamachi deyip geçmeyin arkadaşlar. Şöyle göstereyim Hamachi'ni. Şunu kapat. Miskin Panda, Miskin Panda 2, Miskin Panda 3, Miskin Panda 4. Gördüğünüz gibi bayağı da kişi var. Miskin Panda 5, Miskin Panda 6. Gördüğünüz şu arkadaş daha yeni katılmış. O daha demin gösterdiğim ev şu arkadaşın. Ben Miskin Panda zaten hepsi benim. Kuzenim burada Miskin Panda'da. Ona girersiniz. Hepsinin şifresi 123. Aşağıda da vereceğim zaten ben şeyini. Arkadaşlar server'a giremezseniz şöyle yapın. Şunları kapat aşağı.
Kapat. Evet. Denetim masanıza gelin. Buraya W'ye bastığınızda çıkan Windows güvenlik duvarına tıklayın. Windows güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırak <coughs> deyin. Daha sonra bu ikisi sizde böyledir. Bunları böyle yapın. Tamam'a tıklayın. Ve daha sonra Rust'ı kapatıp açayım. Ve daha sonra girecektir. Giremeyenler için bunu öneririm. Geldin mi?
Geldim.
Gelmiş, evet. Çatışacağız da söyleyelim. Bir video çekmişler, çok fail oldu. Benim acemi adminliğim yüzünden fail oldu. Şu üstümdekilerin şu üstümdekilerin olduğuna bakmayın.
Başlıyor muyuz?
Beni bu arkadaş göremiyor. Şu anda göremiyor. Değil mi? Dur bakayım. Bekle bakayım.
Aynen.
Şu anda hiç beni göremiyor.
Bir ismin yazıyor, onda yakınına gelirsen.
Aynen. Çok uğultu geldi senden. Evet, server böyle. Ben Mert giremediklerinde nasıl yapacaklarını da söyledim.
Tamam abi, son olarak çatışalım, kim kim yenerse.
Şimdi size bir çatışma yapacağız. <clears throat> Ha, şurada bir şey vardı. Dur bir dakika. Şurada bir taş gördüm. Şeyi göstereceğim. Taşın var mı?
Yok.
Dur bir taş alayım ben. Ya Allah belanı. Ya vurdukça çok geliyor arkadaşlar.
Başlıyor mu çatışmaya?
Budur mantık.
Hadi başla. Ya.
Çatışmasak da olur mu ki ya?
Ha, <laughs> olur, fark etmez. Sen.
Sesin çok az geliyor.
Tamam yeter. Ya. Herkesi server bekliyoruz yani. Ama açılı server
Yani herkesi servere
bekliyoruz.
bekliyoruz. Şöyle yazayım. Net.connect. Aşağıda vereceğim zaten. Buradan da şeyler geçiyor. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar serverin IP'sini aşağıdan yazıyorum.
Ben yazdım.
Serverin IP'si ben de yazdım. Budur. Zaten videonun altında belirtiriz yine serverin.
<coughs> Evet, dediğim gibi ağlar bunlar. Gördüğünüz gibi ağlar Mert birinci de Miskin Panda'da, yani sadece onda. Altta vereceğim zaten isimleri falan. Zaten server'a hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Server güzeldir. Mert biraz daha bahset server'dan.
Ya server bayağı yani Battlefield gibi olmasa da yine çatışmalı bir server olacak. Emek serveri.
Çabuk gelişildiği için.
Aynen çabuk gelişiliyor. Ya çabuk gelişmeden kastımız sadece yani nasıl diyeyim, ev yapmanız çok mümkün.
Şimdi bir eve bak. Şimdi Mert bir Allah'a bak. Allah'a bak Mert. Mert Allah'a bak. Bak Allah'a bak. Dur yerinde Allah'a bak. Allah'a bakıyor musun? Ne görüyorsun?
Bakıyorum. Hiçbir şey.
Serverda bak bir bak bir bak. Arkadaşlar serverda böyle çabuk geçildiği için gördüğünüz gibi P250 ile Allah'a bakan adamlar görebilirsiniz. Bak bakayım Allah'a. Yerinde dur, yerinde dur. Allah'a bak. Evet, sonra biri gelir böyle PvP olduğu için çat diye vurur. Değil mi?
Aynen aynen.
Evet. Server böyle. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Miskin Panda kanalın adı. Videonun son dakikasına kadar izleyin ki. Aa!
Her neyse.
Hadi öldürsene. Sıkıyorsa öldür.
Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler. Video burada sona erdi. Evet.
Ermedi daha. Seni öldürmeden kapatmam ben videoyu oğlum.
Oğlum kapat şunu abi.
Daha kapalı değil.
<laughs>
<laughs> Geber seni pislik.
Yiyorsa şu görünmezliğini kapat la. Çatışalım hadi, çatışalım, gel gel Egemen.
Surprise motherfucker.
Egemen hadi lan.
Ne?
Şeyini kapat da çatışak gel.
Ney mi?
Görünmezliğini kapat da çatışak diyorum yiyorsa.
Ya boş ver ya. O kadar da şeye girmek yok.
Ne oldu lan, yemedin mi?
O kadar da şeye girmek gerekmiyor ya. Neredesin? Söyleme, sen söyleme. Çok da. <laughs>
Egemen mallık yapma da kapat hadi, başlayacağım yapacağım işi.
Ya niye videoda bana küfür ediyorsun? Terbiyesiz arkadaşım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Egemen.
Ben Mert.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.